Evet Cihangir, nereye gidiyorsun?
Evet. Nereye gidiyor?
<laughs> Nereye mi gidiyoruz? Sen bana mı soruyorsun? Aldın başını gidiyorsun. Bu tarafa gidiyoruz. Hayır.
O da var.
Bir şurada fıstığımızı toplayalım. Sonra da mermimizi toplarız. Bir gitme, gitme, gel.
Bekle.
Ayaklarına dikkat et.
Ayaklarına dikkat et.
Ama anne var.
Gel.
Evet. Bir arkadaşlar.
Evet, fıstık ağacı burada tarihi. Tarihi fıstık ağacından ben fıstıkları alalım.
Yok lan, burada yok ki.
Hı?
Yok anneciğim ya. Tutulmadı ki.
Cihan. Hadi getir şeyi. Poşeti getirir misin?
Anne. Anne şu an kapılarında kalsın.
Gel gel, bir dakika gideceğim seninle, gel.
Hadi gel olmuşları toplayalım.
Ben çıkamam ki anne.
Dur ben tutayım seni alacağım.
Ben sana biraz vereyim, sen yer misin? Cihan.
Anne.
Sen bunu Cihan'a ver. O biraz yesin.
Kaldım.
Tamam, sen gelmene gerek yok.
Biz buradayız zaten, toplayalım.
Ben burada kaldım.
Ben sana getiririm.
Ay, çok tehlikeli.
Hiç sorma. Tam bir yabani olmuş. İri ha, fıstıklar çok iri. Gerçekten iriymiş fıstıkları.
Bir şey diyeyim mi? Tadı aşırı lezzetli.
Bunları da toplayalım. Buradayken devam edelim. Çünkü buradaki de gerçekten iri. Bir de çatlamış. Aha bakalım.
Şadamı bak annem nasıl der. Diyordu biliyorum. Derdim annem sesin yanına.
Evet. Cihangir ben yoruldum. Sen nereden geldin Cihangir?
Buradan geldim buradan.
Tamam.
Gel hadi gel. İnan yoruldum. Hayır vallahi şundan da toplarım.
Ama.
Hadi gidelim Cihangir ya.
Yok.
Sen rahat durmuyorsun çünkü.
Baba şimdi verme alacaksın.
Tamam Merve'yi de alırız. Ben şunları topluyorum tamam mı Cihangir? Hadi görüşürüz Cihangir.
Görüşürüz.